Tamam hadi ye kızım, ye, korkma, tamam. Tamam, senin iyiliğin için, tamam kızım, korkma. Ay ellerim titredi vallahi. Tamam korkma kızım, korkma. Sakin ol, sakin. Kız. Kafesten görünmüyor da kendi. Kız senin iyiliğin için.
Kediler neden sevilmez derler? Mesela sen öl köpek mesela köy yerlerinde Sivas'ta benim dedemin kangalı vardı. Dedem ölüyor. İki gün boyunca kangal başında bekliyor. Kedi seni yer hemen.
Yok canım. <laughs> Yemez ya, kediler o kadar şey değil.
Var ama tamam.
Evet, köpekler daha sadık dost, o kesin. Çok duygusal hayvanlar.
Ya. Tabii canım.
Köpekleri de çok seviyorum.
Köpek yemez seni.
Ama kediler de öyle tahmin ettiğiniz gibi değiller yani. Onlar da çok sadıklar. Köpekler kadar olmasa da ya kediler zekidir yani şey e, menfaat kediler için daha ön, önceliklidir. Ama e, hepsi de bütün hayvanlar sevgiye muhtaçtır sonuçta.
Tabii canım, hayvanlar hepimiz seviyoruz. Ben hani karıncayı ben istemem.
Tabii ki. Onlar bize Allah'ın emaneti.
Ha. Aynen.
Minnoş'u bekliyoruz yavrusuyla. Yukarıdaymış. Onu almaya gittiler veteriner hekime. İyiymiş durumu. Diğer kediyi de bıraktık. Onu da artık salı günü herhalde alacağız. Gidiyoruz, çok az kaldı ama çok az. Ya gidiyoruz. Anladılar e, mahalleye döndüklerini. Bir an önce gitmek istiyorlar.
Artık yavrularıma insanlar zarar verecek. Yavrularım aç mı açık mı? Çocuklar mı aldı, arabamı ezdi demeyeceksin. Sadece kendin için yaşayacaksın. Koy oraya, mamasını verelim. Şuna su doldur bir yerden. Şu kabına da su doldur. Heh. Haydi yavrucuğum. Sadece kendin için yaşa güzel kızım. Gel. Gel. Hadi çık, mama da vereceğim ben şimdi. Ya geldin kızım. Artık kısırlaştırılmış olarak döndü. Şimdi ben onun mamasını vereyim arkadaşlar. Yavrusu gene anneye emerek idare etmiş de anne çok acıkmış.
Oha! Ben bile bu kadar.
Minnoş hiç inanmıyormuş. Buraya tekrar geleceğine inanmıyormuş. O kadar geziyor, bakıyor. Çok heyecanlanıyor böyle. Ee, üç gündür kalıyor orada. Diğer kediyi de inşallah hayırlısıyla alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birkaç saat anneyle takıldıktan sonra yavruyu aldım, eve getirdim. O da bir kafeste kalıyor tabii ki. Şimdi video için ve bakımları için çıkardım. Akşam tekrar götüreceğim, annesini unutmasın. Niye getirdim? Şu sebepten getirdim. Biraz gözlerinde enfeksiyon fark ettim arkadaşlar. Gözleri akıyordu. Ee, temizledim. Gözlerini güzelce sildim, dezenfekte ettim. Damla uyguladım. Ee, işte ben oynatıyorum, ediyorum, bakıyorum. Annesinin yanına götürüp getiriyorum. Sokaklara alıştırmaya çalışıyorum. Yani Beşiktaş kızla ikisine öyle bir çözüm düşünüyorum. Sahiplenen neden yok. Beşiktaş mesela, bu da öyle gerçi de çok güzel bir kız. De ne zamandan beri ilanları duruyor, yok. Artık ne yapayım yani arkadaşlar. Bu arada yani bugün biraz e, huzurluyum, mutluyum. Çünkü sağ salim anneyi getirdim. Aa, bu çocuğun, bu da son çocuğu olarak kaldı. Bizim Sedat'a falan da ne kadar benziyor. Bundan sonra artık e, yavruları telef olmayacak. E, yani çocukların, insanların e, şiddetine maruz kalmayacak, kaza bela yaşamayacaklar.
Artık kendi için yaşayacak o anne. Birçok e, yavrunun ziyan olmasının önüne geçtim diye mutluyum. Tabii ki Allah'a emanet olsunlar, Allah korusun. Bizlerin de yolunu açık etsin inşallah. Diğer anne, e, ondan da zaten önceki videolarda biraz bahsetmiştim. Onun yavruları biraz daha büyüktü. Bilmiyorum. Hani sağ solu merak edip gezmeye falan mı gittiler, kayboldular. Bilemiyorum. O da iki üç gün ben bunlara bakarken yavrularını falan arıyordu arkadaşlar. Bu arada görüntüm, halim perişandır. Artık idare edin. Yani bu kısırlaştırma, besleme, evdeki kediler hepsi e, biraz çok zor oldu. Kendime de evime de bakamaz hale geldim. Hatta öyle ki düşünün, geçenlerde böyle bunların başında sabah akşam nöbet tutarken ederken diğer işte kedilerle ilgili e, özellikle de geceleri yaşananları görürken arkadaşlar, inanın yemeği içmeyi unutmuşum da iki üç gün sonra nasıl böyle canım var ya bir çorba salata çekti. Yani bir çorbaya salataya kadar elimin uzanmadığı günler oldu. Düşersin, düşersin. Yamuk duruyorum bunun yüzünden ha. <laughs> Dur dur. Arkadaşlar işte yani ne yapalım, bu yavru ziyanlığının önüne geçmek için yere ineceğim diyor ama abiler onu döver. Dur dur. Dur, ay bir de bağırıyor. Çemkiriyor. Yavru ziyanlığının önüne geçmek için kışa kadar kolları sıvadım arkadaşlar. Bu arada bu diğer iki anne kedinin e, kısırlaştırması için e, canla başla yani bana maddi ya da manevi destek olan e, kişilere de çok teşekkür etmek istiyorum. Onlar da e, yani o onu aradı, o onu aradı, sağ olsun. Yani bir tanesi manevi, bir tanesi maddi derken yardımcı oldular. En büyük avantajım şey oldu. üç dört gün kliniğin bakması oldu. Şimdi e, diğer anneyi de sağ salim teslim aldıktan sonra inşallah Allah'ın izniyle e, iki tane daha sırada kısırlaştırmam var. iki bin yirmi iki Haziran ayının e, kısırlaştırmalarının birincisini e, sağ salim mekanına kavuşturduk. İkincisini de kısmetse salı günü. Ondan sonra da iki kısırlaştırma daha var. Böyle işte bu yaz biraz yoğun geçecek. Allah yardımcımız olsun. Dualarınızı eksik etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen kısırlaştırmaları ihmal etmeyin.